Kayda girdik, artık programa başlayabilir miyiz? Sinan Bey. Bakın dünyada kuş gribi diye bir gerçek var. Bugünün konusu bu. Ve milyonlarca insanın ölmesi söz konusu. Sinan Bey.
Ya. Ne? Ya. Hı.
Kuş gribi ülkemizdeki insanların sağlığını tehdit ediyor.
Lan. Ne tehdit ediyor lan?
Sağlığını ölümcül.
Ne?
Ölümcül bir virüs.
Kim?
Kuş gribi.
Kuş.
Evet.
Gribi.
Evet.
Ölümcül.
Evet ölümcül.
Virüs.
Virüs H1N5.
Nerede? Nerede?
Kuşlarda.
Ha dur şimdi bak. Dur şimdi ben sana çerçeve belli benim çerçevem. Benim çerçevem yine belli. Ben sana anlatacağım hepsini. Ben sana hepsini anlatacağım şimdi bu çerçevede. Konu ne? Başlığımız ne bizim?
Kuş gribi.
Kuş gribi mi? Ne? Kuş gribi mi?
Evet.
Tamam. Gel kuş gribine gel. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kuş gribi olarak ne diyorsun? Söyle.
Kuş gribi diyorum.
Evet.
Tehdit eden bir hastalık diyorum.
Ne?
Kuşlar... Evet, tehdit eden bir hastalık manyakta.
Ne? Kuş gribi tehdit eden hastalık.
Evet kuş. Kuş, evet. Gribi. Evet. Evet hastalık.
Fahrettin sen hakikaten dangalaksın ha. Hakikaten kafasızsın sen. Kafasız Fahrettin. Kaç programdır burada seninle bu tartışmalar içerisindeyim. Haberin var mı? Var mı yok mu?
Var.
Var mı yok mu?
Var Sinan Bey.
Var değil mi? Fahrettin 3 tane kural söyleyeceğim bak. Bir. Her kuşun eti yenmez. Tamam mı? Her kuşun eti yenmez. İki. Kuşun şakası olmaz. Üç. Kuş beyinlisin sen, kuş beyinli. Kuş beyinli Fahrettin. Kuş beyinlisin sen. Ben sana burada bütün bu çerçeveyi, bütün bu çerçevenin içeriğini, bütün bu çerçevenin anlatımını anlattım mı dört tane şeyle anlatmadım mı?
Evet anlattınız.
He anlattım de.
Anlattınız evet.
Neymiş sonuç o zaman?
Kuş gribi yokmuş. Yok, kuş gribi yok.
Demek kuş gribi yok Fahrettin.
Yok kuş gribi yok, kanıtladım.
Sen kuş gribi var diyeceksin. Sen kuş gribi var diyeceksin. Onu ben diyeceğim. Var da kuş gribi var da. Var da kuş gribi var da.
Tamam, kuş gribi var.
He, tamam lan var. Tamam var lan kuş gribi. Lan tamam var kuş gribi git lan. Lan git kuş gribi var tamam git kuş gribi var lan. Git lan. Lan manyak etsin kuş gribi. Lan git kuş gribi hadi. Yallah git gribi.
Allah kuş gribi var. Defol git. Ne diyorsun lan?
Kuş gribi diyorum.
Ne diyorsun? Kuş gribi değil, kuş cenneti. Kuş ne la kuş? Kuş ne? Ne kuş la?
Kuş hayvan. Hayvan.
Kuş ne?
Hayvan.
Kuş.
Hayvan kuş.
Hoş.
Hayvan.
Kuş. Kuş ne kuş?
Hayvan.
Ha, hayvan değil mi Fahrettin?
Evet.
Hayvan mı canım?
Evet hayvan.
Hayvan mı güzelim?
Hayvan.
Amanına ben seni yerim. Amanına ben seni yerim. Amanına. Hayvan değil mi? Kanatlı mı? Hı?
Evet kanatlı, kanatlı.
Kanatlı mı? Kanatlı mı Fahrettin? Nerede uçuyor kanatlı hayvan?
Kanat.
Nerede uçuyor kanatlı hayvan?
Havada havada.
Nerede uçuyor kanatlı hayvan? Sen bana bunun cevabını ver. Nerede uçuyor kanatlı hayvan?
Havada uçuyor.
Havada değil mi? Havada değil mi?
Evet havada.
Doğru mu?
Doğru.
Kuşu anlattın. Hayatında ilk defa bir şey anlatabildin. Kuş anlattın. Kuşum ne peki kuşum? Hı? Kuşum ne?
Kuşum, kuşa.
Ne kuşum? Kuşum ne? Bana bunun cevabını ver.
Kuşum ek koyuyorsunuz kuşa. Benim anlamına geliyor kuş.
Ha, senin kuşun. Kuş.
Evet kuşum deyince
Kuşlar.
kuşum ek koyuyorsunuz işte.
Kuşlar.
Kuşlar
Ek koyunca kuşlar olur. Fahrettin. Kuş. Kuşum ne? Kuşum aydın, aydın, kuşum aydın. Kuşum aydın. Demek ki manyas mıymış orası? Değil, aydın. Kuş cenneti Aydın'da.
nasıl?
Kuş cenneti Aydın'da ya. Aydın'da. Adı üzerinde kuşum aydın.
Kuşum aydın.
Var mı buna verecek cevabım? Var mı yok mu? Var mı yok mu? Var mı yok mu? Bana böyle takılmış kelebek gibi böyle böyle kalma.
Kuşum aydın.
Var mı yok mu?
Var kuşum aydın şarkıcı.
Ha kuşum aydın, bırak şimdi sen şarkıcıya geçme lan. Ne şarkıcısı? Kuştan bahsediyorsun. Kuş gribi diyorsun, şarkıcı kuşum aydın diyorsun.
Ben demiyorum, siz diyorsun.
Kuş cenneti Aydın'da. Aydın'da. Söyle. Kuş cenneti Aydın'da de.
Aydın'da.
Haykır. Haykır.
Aydın'da.
Aydın'da değil mi? Fahrettin Aydın'da değil mi? Cennet. Aydın'da. Tartışmaktan hiçbir şekilde yemek yemiyoruz burada. Her gün saçma sapan konularla gelip benimle tartışıyorsun. Şimdi kuş hastalanınca, sen hastalanınca ne yapıyorsun?
Doktora gidiyorum ben.
He, ne yapıyorsun? Baştan belirtisi ne onun? Ne belirtisi ne?
Boğazım şişiyor, burnum akıyor.
Lan belirtisi ne? Vallahi kafana vuracağım kuzu. Belirtisi ne?
Kırgınlık, halsizlik olur. Boğazın şişer, ağzın burnun
Aksırmaz mısın?
aksırırsın.
Tıksırmaz mısın Fahrettin? Tıksırmaz mısın?
Evet.
He? Değil mi?
Ağzın burnun akar.
Dur şimdi bekle. Dur bekle. Bu ne lan? Bu ne?
Yapma kuş.
Yapma değil. Öten kuşa yapma denmez. Öten kuşa yapma denmez. Ötüyor mu kuş?
Ötüyor.
Bak çi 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 çi. Öt kuşum. Öt bakayım kuşum.
Kafesinden açalım da daha rahat etsin. He? Kuş mu bu?
Evet kuş.
He, şimdi bu kuş hastalandı diyelim. Aksırıp tıksırıyor mu lan bu kuş? He?
Belirtilerini ben bilmiyorum.
Lan belirtisini nasıl bilmiyorsun sen? Deminden beri aynı belirtilerden bahsetmiyor musun? He?
Hasta kuş görmedim.
Aksırmak, tıksırmaktan bahsetmiyor musun?
Belki kuş
Deminden beri sen. Kuş hapşırıyor mu arkadaşım? Fahrettin.
hapşırmaz herhalde.
Hapşırıyor mu kuş lan?
Hapşırmaz.
Hapşırmıyor değil mi? Deme Fahrettin, kuş hapşırmıyor.
Hapşırmaz.
Deme. He?
Evet.
He, o zaman kuş grip olmuş.